Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Orta kalınlıkta bir iple çalışacağız. 3,5 numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Ben şimdi modelime başlıyorum. Modelim 11 ve katlarından oluşuyor. 11 artı 11 diye devam ediyor arkadaşlar. Artı 4 ilmek de kenarlar için ekleyeceğiz. Ben iki model üzerinde çalışacağım. 22, 4 ilmek daha 22 ilmek, 2 model, 4 ilmek daha ekleyeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın başlıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Burası bir model. 11 bir model arkadaşlar. 22 ilmek ekledim. 1, 2, 3, 4 ilmek de kenarlar için ekledim. Yani 3 ilmek bitiş için, 1 ilmek de başlangıç için lazım arkadaşlar. O yüzden 4 ilmek daha ekledik. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sırada modelimizi uygulamaya geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın ipimi benden yana aldım. 1, 2, 2 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek düz. Bakın 9 ilmek düz ördüm. 2 ilmek ters, 9 ilmek düz. 9 ilmek düz ördüm. Bakın burada yine 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Birinci sıramızı ördük arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters. 2 düz ördük. 9 tane ters öreceğiz. 2 tane düz, 9 ilmek ters.
2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Şöyle modelimizi kuracağız. Zaten kurduk. Şimdi devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın 2 ilmek ters. Burada 3 tane ilmeğimiz var. Bakın 1, 2, 3. 3 ilmeğimi şöyle biraz bollaştırıyorum. Soldan sağa doğru bakın arkadaşlar. Sağa doğru üçünü beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir artırdım. Pardon. Bir düz. Bir artırdım. Bir artırdım. Bir düz. Bir artırdım. Bir düz. Tekrar bir düz örüyorum ve buradan bir, bakın arkadaşlar üçünü beraber ördüm. Bir düz ördüm. Bir tane artırdım. Bir düz. Bir artırdım. Bir düz. Burada yine 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz olarak beraber örüyorum. İpimi benden yana aldım. 2 ilmek ters. Bakın yine burada modelimizin başlangıcını yapacağız. Şu 3 ilmeğimi şöyle bollaştırıyorum arkadaşlar. Soldan sağa doğru üçünü beraber, pardon, tersten olduğu için şiş biraz zor giriyor arkadaşlar. Bakın üçünü birlikte örüyorum. Bir tane düz ördüm, bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, bir düz. Buradaki kalan 1, 2, 3, 3 tane düz ilmeğimi beraber ördüm. Bir ters, 2 kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7 tane ters ördük arkadaşlar. Burada 7 ilmeğimiz kaldı. 1, 2 düz, 7 ilmek ters. 2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmek ters. 1, 2, bakın 2 tane düz ördüm. 1 artırdım. 1, 2, 3 ilmek düz.
Bakın ortadaki artırdığım ilmeklerimi de düz örüyorum. 3 tane düz. Bir tane artırdım. 1 2 ilmek düz. 1 2 ilmek ters. Bakın şimdi burada bir düz, 2 2 tane düzümü ördüm. Bakın bir tane artırma yapıyorum. 1 2 3 ilmek düz. Bir artırdım. 2 ilmek düz. Kenardaki 3 ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde yine gördüğümüz gibi örüyoruz. 1 2 ilmek düz, 9 ilmek ters. Şimdi artırma yaptık. İlmeklerimiz tamamlandı arkadaşlar. 9 tane ters. Bakın. 3 6 9. 2 ilmek düz. Yine 6 9 tane ters. 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyiz. Şöyle bakın görüntüsüne bakalım. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. 2 ilmeğimi, 2 ilmek ters. 9 ilmek düz. Bu sıramızı bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Yani arada bir sıra boş öreceğim diğer modeli kurmadan önce arkadaşlar. Bakın. 2 ilmek ters. 9 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Devam ediyoruz. Bu sıramızda da aynı şekilde tersleri ters, düzleri düz örüp gelelim arkadaşlar. Modelimin ön yüzüne geldim. Bakın. Şimdi ikinci modelin kurulumunu da yapalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 ilmek ters. Bakın yine burada 1 2 3 şöyle bollaştırıyorum arkadaşlar. Soldan sağa doğru üçünü beraber Örüyorum. Bakın. Sonrasında bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz. Yine burada kalan 1, 2, 3. 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın. 2 ilmek ters. Şimdi ikinci modelimizin kurulumu şöyle bollaştıralım. Tersten örmesi zor oluyor çünkü. Bakın üçünü beraber ördüm. Bir düz. Bir artırdım. Bir düz. Bir artırdım. Bir düz. Buradaki kalan 1, 2, 3. 3 tane düz ilmeğimi örüyorum. Bakın. 2 ilmek ters. Kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar, ikinci modelin kurulumunu da bu şekilde yaptık. Şöyle. Modelin arka yüzündeyim. Arka yüzünde ise aynı şekilde düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum. Daha anlaşılır olması için arkadaşlar şimdi modelimin yani bu sırasında ön sırasından da öreceğim. Sonrası zaten daha önce çalışma yapmıştım. Onu da sizlere göstereceğim. Bakın. Şimdi bu sıramızda modelimizin ikinci modelin ikinci sırası. 2 ilmek ters, bir düz. Bakın 2, 2 ilmek düz, bir artırıyorum. 1, 2, 3 ilmek düz, bir artırdım. 1, 2 ilmek düz. 2 ters, 1, 2 düz, bir artırdım. 1, 2, 3 ilmek düz, bir artırıyorum. 2 tane düz, 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bakın modelimiz bu şekilde. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Şöyle. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Sizlerle paylaşayım. Pardon. Bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, hoş duran bir model. Yelekler örebilirsiniz. Anne yelekleri, çeyizlik yelekler, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Dilediğiniz örgülerde kullanabileceğiniz çok güzel, bakın kolay bir örgü modeli.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bana destek için videomu sosyal medya hesaplarında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sevdiklerinize gönderebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.